Günaydın millet. Kısmetse bugün zeytin hasadına başladık. Zeytinyağı, yağlık zeytin hasadına. Ben de misafirlere çay yapmaya çalışıyorum. Kendi çapımda Türk usulü. Biraz yabancı oldukları bir kültür ama yine de sabah sabah içleri ısınsın. Zeytin böyle elle toplanıyor. Ufak tefek aparatları da var. Onlar birazdan gelecek. Ondan sonra işte yerel şeyler var bunların. Değirmen. Değirmen mi diyoruz ona? Yağ çıkartıyor. Yağhane öyle diyelim.
Değirmen.
Onlarla işte bu kısmetse bu sene buradan zeytinyağını buradan temin edeceğiz. 7 tane ağacımız var zaten. Bilenler 150-200 litre yağ gelir diyor. Bilmiyorum biraz abartmışlar mı? Maşallah bu sene iyi gözüküyor ürünler. İşte bu kadar.
Bir de o tarafa gideyim.
Hadi bize kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Annemi çekelim. <laughs> Kolay mı anne? İlk defa yapıyor.
Vallahi kolay.
Ama o tırmık olsa daha güzel olur.
Ettikten sonra her şey kolay.
Böyle file seriliyor alta. Ondan sonra toplanıyor. Zannedersen fındıkta da böyle yapıyorlar. Neyse.
Her şeyin makinesi çıktı onların falan.
ما فماش وحدين اخرين ماهيش باش يكفينا خاطر ما نجمش نشريو نزيدو.
شفت هذوك تعملهم.
Baba elindekini göster bakalım be.
Tırmık tırmık. Tırmık tutuyorsun, çekiyorsun bu kadar. Nerede? Bu alıyor.
Evet.
Dibinden, dalın dibinden alıp başlayacak.
Anam. Ay. Anne dırmık verelim sana.
كلمة بنات شوف هذه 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 شوف هذه منوسة وين
Anne kolay mı?
Aynen. Elma, vişne, kiraz olduğum için basit.
Valla dikkat et düşersin ha. İyi cesaret.
Ben zaten aşağılarda yol.
Bilmiyle öğrendik yavaş yavaş.
İlmini öğrendik yavaş yavaş.
Bismillah, rudbelik. Anne bak bakayım.
Bak öğrenince şeye gerek kalmadı aparat kullanma.
Ya vallahi kullanmıyorum.
Bak. Tertemiz çıkıyor işte, şey de kalmıyor içinde.
Elin acımıyor mu öyle ya?
Elim acımıyor, aparatı kullandığın zaman şey oluyor.
Kalıyor.
İçinde biraz kalıyor ufakları. Ama böyle inek sağar gibi, inek sağar gibi. Evet, çiftçilik mayamızda var, o yüzden oluyor. Hani zeytin ilk defa toplasak da olaya mantığına hakimiz biraz. Çiftçilik anlamında. Tertemiz çıkıyor.
Kalan gidenleri ayırıyorlar. Kahvaltı arası verdik.
يعبوا في الزيتون، هذا الزيتون في سوق تونس.
Maşallah.
إن شاء الله.
انت كنت تظن اقل عم مختار؟
كنت حاط واحدة.
بالحق؟
والله لا لا، حتى كبيرة
ما ضحكش عليا باش نزيد شكاره أخرى.
<laughs> هاكا غادي زاده موجودة تجي شكاره أخرى.
بركة بركة بركة. ها؟
تعوج خشمها على اليمين وعلى اليسار.
هذه السنة باش نصدر الزيت لتركيا. طبعا في الزيت لتركيا.
اجري اجري، امشي امشي. ميام مربوط مربوط. Orada köpekler var. Marbut marbut. Evet, mola verdik. Ne yapıyorsun ya?
İstirahat istirahate molada.
<laughs> Evet.
Bu gazozlar kimin ya? Aşkım hep gazoz.
Ben burada çuvallara doldurduk. Bunlar zeytinyağı olacak inşallah.
Bu ağaçtakileri zeytin kuracağız. O yüzden elimizle toplayacağız. Ezilmesin diye.
Koca koca olmuş bu sene maşallah maşallah.
Evet.
Geçen sene bir de bu sene sulandırdı bunlar.
Şey gibi, üzüm gibi.
Dik olmuş.